Tercih ederdim bu arada. Çünkü Pedden'ın Vayne'i güzeldir yani, severim.
Berke yardım et Berke. La siktir, çarp kaçtı.
Ama bilmiyorum.
Aga be, Koray için bir küçük attım.
Eyvallah Mucu. Eyvallah. Sağ olasın.
Sahipsiniz ki geçtiğimiz hafta Peda'nın Azra katkısının çok düşük olmasının sebeplerinden bir tanesi de buydu.
Kore için neler yandı neler gitti ama neyse, şimdi çaktırmayın.
Tam ortada durdurduğu için o geri dönmek istiyor ama Köfte de bunun farkında.
Ben bile neler yaktım abi.
Şimdi Köfte'nin evet.
Şimdi ormanda yalnız Lee Sin de o nokta Kindred karşılaştı. Dördüncü seviye Eriksiz de köfte yetişmeye çalışıyor ama manası çok çok az. Yalnız MyFlash inanılmaz hasar aldı. Tutuşturun da yardımıyla.
Wow!
Bir anda her şey Lee Sin'in lehine doğru giderken bu arada ilk skor öbür tarafta köfteden geldi.
Korean Kid de ölecek.
Şimdi ruletle bile bir Korean Kid. Bekleme süreleri.
<laughs>
Burada
Free Turn'la Gerard Fernandez. Hoş geldiniz ikiniz de.
bekleme süreleri Kindred'a gülümsedi. Alt koridorda da aksiyon başladı.
Teşekkür ederim abone olduğunuz için.
Braum'un başı dertte tutuştur.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Son otomatik saldırı.
Pedden.
Pedden bir de skor aldı orada.
Hadi Pedden.
Şimdi birebir yapıyor.
Evet Pedden.
Bu birebir yapmak istediğinde çok emin mi acaba Pedden?
Evet be. E, o Pedden.
Şimdi Joker üzerine doğru gidecek. Yalnız yanında desteği de olan Vayne istediği başlangıcı yaptı. Alt koridorunda geri dönmüş olmasından mütevellit bu alev ejderine herhangi bir cevap veremeyecekler.
Hmm. Alev ejderi de alıyor Heva.
H W A Gaming adına oldukça iyi bir başlangıç.
Hı?
Her ne kadar altında şu anda geri olsalar
Oğlum niye bin seksen izleyemiyoruz? Nasıl bin seksen oğlum bu?
da iki yüz altında.
Karınca sayamıyorum.
Rulet tabii şu anda takımının e, en yüksek kaynağı sahip oyuncusu. Yalnız şimdi uyutmayı başardı Vladimir. Yalnız tabii o kanozu varken şimdi yalnız kan ve
Oo, buraya Urgot gelmiş. <laughs> Buraya jungle geliyor sandım, Urgot gelmiş. Bak, Urgot'un geldiği bu fight'ı, ikisinin de flash'ı yok bakın. Kindred'in, Zoe'nin.
bas kullanılıyor.
İmkanı yok karşının kazanmasının.
Madly'den orta koridora bir seyahat, bir ziyaret geldi.
Bak geldi, aldı gitti.
Köfte yakalandı. Madly'den keskin nişancı gibi atılan
Mesela. Bu güzel roam. Mesela bu roamların benzerlerini genelde ben atarım. Atıyordum daha doğrusu. Mid'e boş zamanda gitmeyi. Bu güzel bir roam. Yani tebrik ederim Medley'i. Bu güzel bir roam.
Urgot ultisi ölümden de beter. Skorun alınması için yeterli olacak.
Ciddi bir baskı oluşturmazsa Vladimir çok rahat
Bu nasıl gank oğlum?
minyon biçebilir orada.
Şimdi Starscream Madly'nin üzerine gidecek.
Yalnız
Madly'nin sıçrası var. Arkaya doğru çekmeyi başardılar. Şimdi Rulet üzerine doğru gidecek. Madly'nin başı dertte. Rulet seri.
Yani bu Kindred buraya ne ara girmiş bilmiyorum. Ama burada aşağı yukarı bir dakika beklemiş olsa gerek. Ki bu gank'i atmak için. Yani minyonlar burada, Kindred burada. Bu, bu gank'in olmama, yaşanmama, ölmeme ihtimali yok Urgot'un neredeyse. O yüzden seste mi kayma var? Düzeltelim yine. Olabilir abi.
mazsa Vladimir çok rahat minyon biçebilir orada. Yalnız
Yani bunun
Starscream Madly'nin üzerine gidecek. Madly'nin sıçrası var.
ya yapacak bir şey yok buna.
Arkaya doğru çekmeyi başardılar.
Öyle diyeyim.
Şimdi Rulet üzerine doğru gidecek. Madly'nin başı dertte. Rulet seriye bağladı. Üçüncü skorunu almayı başardı. Orta koridora destekleri yollamak e, Peda'nın hayallerindeki senaryo. Yalnız şimdi Vandalbo arkada Evivor'u yakalamış.
Mesela Braum tek başına ward kırıyor.
Thresh ultisini kullandı. Freljord karşılaması yeterli olmayacak.
İstediği kadar flash olsun.
Korean
Bakın. Lee Sin Thresh beraber geziyor. Kindred nerede? Braum nerede? Bakın Kindred nerede? Braum nerede? Bu nedir biliyor musunuz?
de ikinci skorunu da almayı başardı.
Basit ve birçok insanın yaptığı hata.
karşıda baloncuk geldi ama o bu arada
Bu
Öyle söyleyeyim.
Lee Sin gitti.
arada alt koridorda birebir var. Tam olarak aslında bundan bahsetmek istiyorduk.
Birçok support'un. Pedden, hadi Pedden.
Kai'Sa ile Vayne arasında birebir.
Üf.
Oo,
Pedden!
Pedden.
Pedden!
Aman Allah Pedden.
Karşıda baloncuk geldi ama o burada
Aman Allah Pedin.
Bu arada alt koridorda birebir var. Tam olarak aslında bundan bahsetmek istiyorduk. Kaysa ile Vayne arasındaki birebir.
Oo,
Oy.
Pedden!
Pedden!
Kazık atar. Sıçra kombosunu mükemmel yaptı.
Yapıştırmış E flash'ı valla.
Üst koridorda bu arada Madden'in başı dertte olabilir. Madden o noktada yakalanacak gibi görünüyor. Aatrox nereye gidiyorsun dedi adeta. Rulet aman vermiyor. Dördüncü skor ama haritanın geri kalan kısmında Doğuş Üniversitesi Aurora bu hamleyi kontraladı diyebiliriz.
Kindred erken görse tabii ki flash atardı. O yüzden göstermiyor adam kendini.
Kontrolde aşağı koridorda bir outplay.
Güzeldi. Bak ciddiyim, güzeldi yani.
Sıçrayıp kazık atar duvara yapıştırmayı
Ege'nin Ege'nin bakın Ege iyi bir A D carry aslında ama Ege'nin bazı şampiyonlara güvendiği, daha da şöyle diyeyim. Bazı şampiyonlarda kendine çok güveniyor, bazılarında o kadar güvenmiyor. Mesela Vayne de kendine çok güveniyor. Çok eli ısınık oynuyor, rahat oynuyor.
başardı Joker'i ve orada skor almayı başardı.
O yüzden böyle şeyleri yapıyor. Yapabiliyor.
Pedden özellikle de Okyanus Ejderi ve Vayne'e baktığımızda, Vladimir'e baktığımızda şu an oyunu değiştirebilecek potansiyel bu şampiyonlarda.
Tristana'da da öyle mesela. Ona da çok güveniyor. Başkalarını söylemeyeyim, güvenmediklerini söylemeyeyim de
Burada çaktırmadan gidiyordu Rulet.
E şimdi yalnız Medli'yi bir kez daha yakalayabilir.
karşı takımlara koz olmasın.
Medli'nin hala sıçrası gelmedi. Şimdi Medli arka tarafa doğru attı ama Urgot'un orada hayatta kalması hiç kolay değil.
Urgot'a neler yapmışlar ya.
Urgot düşecek. Rulet'in üzerinde tutuştur var. Canının bir kısmını geri kazandı ve oradan çıkmayı başardı. Starscreen'de arkaya doğru zıplayacak. Ne niyet neye kısmet diyelim. Vadinin alameti yerine Urgot almış oldular böylece. Ve Aatrox. Orada düzeltiyorum. Orada skor Zoe'ye gitti.
Evet, Zoe son anda aldı skoru ki yani H B H iyi bir haberdi artık bir taşıyıcıya gitmiş olması.
Bu
Ama
Rulet için birer inkar olur muhtemelen.
H W A'nın işine hiç yaramamış. Aurora'nın işine çok yaramış bu arada.
Ve bu da aslında Doğuş Üniversitesi Aurora'nın gayet mutlu olduğu bir takas.
aynen kesinlikle.
Direkt Herald almışlar bir kile karşılık.
Urgot'u verelim, alameti alalım. Bir kez daha bu arada tutan bir ölüm cezası. Bu sefer o kadar iyimser bir deneme değil. Bu sonucu olan bir deneme olacak. Pedden da seriye bağladı. üç skor birden aldı.
Braum'un basit ve kötü bir hatası yine bana kalırsa.
Seçim ekranındaki tercihleriyle
Yalnız Pedden'ın başı derde girecek gibi görünüyor. Tutuşturu yeterli değil.
Oy.
Vandalbow'dan da bir deneme geldi. Şimdi başı dertte Zoe'nin köftenin düştüğünü göreceğiz. Skor My Pleasure'a gitti.
e, sıkıntıları olabilir. Ama e, birazdan Baron görevi çıkacak ve Baron görevi biliyorsunuz ki oh,
O ne? Ölecek değil mi şimdi burada bunu bastığı için?
Vandalbow'un başı derde girebilir bu arada. Ölüm cezasını kullandı. Vandalbow sersemletilecek. Kayse en azından bir skor çıkarmak istiyor ama hayır.
Ha, ölmedi.
Destek vaktinde geldi.
Ege öldü.
baloncuk
Şimdi yalnız uyuyan bir Vayne var. Önüne geçebilecekler mi? Önüne geçemediler ama şimdi
aldılar.
O da öldü.
rulette kaldı skor. Son vuruşta geldi. Lee Sin'in başı derde girebilir. My Pleasure'ın çıkışı var mı?
Ölmemiş.
Koruma içgüdüsü. Güvenliğe doğru uzaklaştırdı ama rulet yeterince
Bu <laughs> Wendelbo'nun hatasının cefasını Pedden çekmiş.
zengin değilmiş gibi. Bir de Vayne'in orada ödülünü almayı başarıyor.
Ege çekmiş. Antalyalı Reckless çekmiş.
Bir de alev ejderi.
Vallahi. Yazık olmuş Pedden'ıma.
Yani orada atılan kafa Vanderbow.
Yalnız My Pleasure girecek. Bu ilk ejdere benzemiyor My Pleasure için. Yalnız vurmayı bırakmaları lazım. Vurmayı bırakmadılar. Şimdi My Pleasure içeride.
Oy, ne oluyor?
Burada bir yüzde elli yüzde elli
Urgot!
Urgot Smite'la mı alıyor onu?
kazanan Medli lazım. Vurmayı bırakmadılar. Şimdi My Pleasure
Oy, Urgot Smite'sız alıyor onu. W'dan alıyor.
içeride. Burada bir yüzde elli yüzde elli kazanan Medli oluyor.
Urgot!
Medli karşında belki canından olacak ama derken skoru almayı başaracak mı? Eli Wood içinde kaldı bu arada ultinin. Eli Wood düşmedi. Son anda bir vuruş. <laughs> Eli Wood düştü ama Rulet olabildiği kadar uzun süre takım arkadaşını hayatta tuttu.
Ben Sabancı'da okuyorum arkadaşlar.
Savaşı Outlaw uzatabilecek bir tercih olabilir.
Ne Yozgat'ı ya?
Şimdi ölüm cezası Kindred'e tuttu.
İyi yayınlar kardeşim, Knight Online bıraktın mı devam ediyor musun?
Rulet'in üzerine gidecekler. Yalnız Rulet'in ultisi var. Burada istemediği yerde bir savaş. Burada birebir bir değişim var.
Sinan abi bıraktım.
Şimdi Starscreen Ultisini aktifleştirdi.
Banlıyım şu anda, o yüzden dön açıldığında da çok oynayacağımı düşünmüyorum.
My Pleasure'ın üzerine gitmeye çalışıyor Rulet. Şimdi ulti kullanılıyor. My Pleasure orada rulet almayı başaracak mı? Duvara mıhladılar ruleti. Rulet skoru My Pleasure'da kalıyor. Fedin de düşmedi ve takibe başladı.
Güzel fight.
Takip eden Vayne. Sahip olan takım için ne kadar güzel bir sahne ama şimdi köfte orada.
Birebir. Daha doğrusu ikiye iki. Eşit bir takas.
Uçarı yıldızı tutturamadı. Ve bunun ardından bir tane daha element ejderi göreceğiz.
Ban mı, neden mi?
Bakalım o, ele, o ejderin ismi ne olacak? Bir bulut ejderi daha bizlerle olacak şu anda.
Abi banı var ya, banı belki on beş defa söyledim şu son üç günde.
Dakikadayız.
Bir daha söylüyorum.
Özellikle yani kendi üzerine gelecek bir Vladimir, gerçi canı çok sıcak.
Cengaver'in biri, ben farm yaparken Jenny'e bırakmıştım farm için. üç gün aralıksız K S attı, tamam mı? Arkadaşlar bakın detaylıca anlatıyorum. üç gün aralıksız K S attı. Sonunda da dedim ki oğlum sen sapık mısın dedim. Niye bunu yapıyorsun dedim. Adam dedi ki sana burada kastırmayacağım, Astas yazdı. Benim de şalterim attı, tamam mı? Sonra bu çocuk üç gün boyunca orada durdu. Bak üç gün boyunca durdu. Kutular yarı yarıya gidiyor işte Jenny'den ötürü. Kim alırsa artık. Bir de Deru'yu ayarlıyorum. Yandan T V'ler bir şeyle habire bir şey çekiliyor bu arada o slota. Ama biz T S basıp Deru kesiyoruz. Yaptığımız şey de o. Deru kesiyoruz. Jenny'yi Deru'ya ayarlamışız. T S basılıp kesiliyor. Neyse. Gecenin yani sabahın beşi altısı. Baktım çocuk uyuyor, tamam mı? Basmış T S'sini gitmiş. Baba hemen bir de benden hızlı vuruyor, tamam mı? Deru'ya benden hızlı vuruyor, anladım. Şey olarak, target olarak Deru'yu çıkardığını. Baba gitti hemen bir tane D V'yi çek, T V'yi çekti Troll Warrior'ı. Kesti adam T V'yi. Sen misin kesen? İki tane çektim abi. Yapıştırdım adamı yere. Meğersem videosu açıkmış. Sabahına ban yedim. Teşekkürler.
Şimdi Korinki'nin başı dertte olabilir.
Ama Vladimir derken
Üç kişi üzerine doğru gidiyor. Ultisini de kullandı orada.
Bu da böyle bir hikayedir.
Kanabutuna da girdi yalnız. Korinki'nin buradan çıkışı olmayabilir. Kronometre biraz zaman kazandırdı. Ona ruleti almak istiyor en azından ama başarılı olmayacak. Vandalbo geldi. Brown yakalamayı başardı. Şimdi içeri girebilecekler. Rulet'in canı çok az. Güzel bir ulti geldi. Yalnız ultinin dışına doğru çekti Madly rakibini.
Buraya Aurora yok eder. Daha Pedin yok bu fight'ta.
Eliwood almayı başardı. Şimdi kefaret de kullanıldı.
Ha geldi.
H W A Gaming yalnız burayı toparlamaya başlamış olabilir.
Bitti burası.
Pedi
Madly'nin
Bitti bitti.
düşecek.
başı dertte. Madly'nin düştüğünü göreceğiz.
Pedin kaçma Pedin.
Star Screen'de onu takip edecek. ikiye iki. Vandalbo'dan tutmayan orada bir. Bu noktada Joker'in bu arada başı dertte. Vandalbo'nun ölüm cezası tutmadı ama Fedin kovalamayı o kadar çok seven bir şampiyon ki Bane.
Peden.
Bir skoru daha çıkardı. Bir anda orada bir üçe dörtlük değişim.
Ban için sebep değil, banmış.
İşler Aurora lehine döner.
Bir haftalık banmış abi. Bir hafta ban yedim.
Faktörü faktörü unutmayalım. Şimdi yalnız orada yeniden savaş başlıyor.
Hapis artı bir haftalık ban.
Elijwood yakalandı. Diğer tarafta ruleti yakalamaya başardı.
Oğlum bu nasıl dağınık fight?
Vandalbo ışınlanla gelecek.
Bak üç yerde aynı anda fight oluyor şu anda.
Joker oradan çıkmak zorunda kaldı. Pedin kovalamaya devam ediyor Kaysa'yı.
Ve Ege ölüyor değil mi?
Rulet yetişebilecek mi?
Ölmedi. Ö Oha!
Joker'i kurtarmak için yeterli değil yalnız.
O birebir.
Pedin kovalamaya devam ediyor Kaysa'yı.
Crit mi vuruyor?
Rulet yetişebilecek mi? Joker'i
Crit vuruyor abi. yüzde yirmi şansla crit vuruyor.
kurtarmak için yeterli değil yalnız.
O birebir.
Holy Phoenix crit'i bu arada.
Köfte çalılardan gelen orada bir uçarı yıldıza skor almayı başardı. Hatta Kaysa'ya gitmiş skor. Yalnız burada ikiye birlik bir değişim.
Yanlış olan şey ne? Adamı yatırtmam.
Hani kendini içerideyken
Kestiği mobdan daha güçlü bir mobu uzakta olan bir yaratığı çekip adamı kasten yatırtmak. Ban sebebi bu aslında.
Ve Baron'a başladılar bu arada Johnny. Sadece Vladimir ve Lee Sin'in yaptığı bir Baron. Ve şu anda bir görüş küresi yok. H W A Gaming tarafının bunu görme ihtimali yok. H W A Gaming burada Baron'u kaptıracak mı?
Thresh ölecek.
Wendelboe da oraya canlı yem olarak yollandı. Wendelboe düşecek belki ama.
Mesela çok gereksiz abi. Bu, bu var ya aşırı gereksiz bir hamle. Ne yapıyor Thresh burada şimdi?
Baron'u kaptıracak mı? Wendelboe da
Ha, genel anlamda, genel tabloda worth değil mi? Yani Thresh'in ölümüne baron almak doğru, worth. Hani değiyor. Da niye? Thresh ölmesine gerek yok ki Thresh'in.
oraya canlı yem olarak yollandı. Wendelboe düşecek belki ama çok daha büyük bir amaca hizmet eden bir ölüm oldu bu. Baron
Mesela hangi amaca? Hiçbir amaca hizmet etmedi ki. Bu, bu baron zaten ölüydü abi. Hangi amaç bu?
olarak yollandı. Wendelboe düşecek belki ama kaptıracak mı?
Neyi oyalıyor oğlum? Ne oyalaması? Bu, bu bitiyor zaten. Wendelboe'nun yapması gereken tek şey burada durmak. Burada duruyor. Bitiyor zaten. Baron bitiyor oğlum. Baron kendi kendine bitiyor zaten.
Wendelboe da oraya canlı yem olarak yollandı. Wendelboe
Kindred buradan gelirse Kindred'i hooklayıp öyle stollamak. Yani bu, bu ne gerekiyor ki burada?
düşecek belki ama çok daha büyük bir amaca hizmet
Ölse ne mi kaybeder? Zaman kaybediyor. Aurora şu an zaman kaybedecek.
eden bir ölüm oldu bu. Baron'u almayı başardılar. H W A Gaming bakalım takip edebilecekler mi?
Şu an kırk beş saniye kayıp arkadaşlar.
Medli'nin üzerine doğru gider mi Joker acaba?
Nasıl ne kaybeder?
Evet, gitmeyi başardı.
Tempo oyunudur bu. Bak mesela Urgot da ölürse ölüyor mu Urgot burada?
Şimdi arka tarafta kefaret kullanıldı. Orada Saçar Tom da kullanıldı. Yalnız ulti geliyor Urgot'tan.
Ölüyor. Şimdi iki ölüm oldu. Bir dakikaya çıktı. Ne kaybetti abi? Hadi bakalım. Chat'teki Challenger kardeşlerim açıklayın bana. Ben bilmiyorum oyunu, belli ki siz daha iyi biliyorsunuz. Hadi açıklayın bakalım. Ne kaybetti? Hadi bakalım.
Joker'e yine harika bir rulet ultisi.
Hadi abi ben bilmiyorum. Siz açıklayın.
Veya çok ekstra bir görev yapamayacaklar.
Ben altın ikilik bir oyuncuyum. Hadi açıklayın.
Yani şöyle kötünün iyisi oldu diyebiliriz Johnny. Bir ejder bir de rakip ormanın
Yani.
Bak Drake verdiler. Ölüm olduğu için Drake verdiler. Verilmemesi gereken bir Drake. Ve tempo şu an bas bakın baskı uygulanmıyor.
nispeten temizlenmiş olması. Bekleme sürelerine bakıyorum bu arada. Alt koridorda birebir var Medli ile Starscreen arasında.
Şu an baskı uygulanmıyor sırf bu yüzden.
Medli bu arada daha iyi tarafında gibi görünüyor. Yalnız içeride Korean Kid var şimdi. Rulet ultisini kullandı. O ulti Vladimir ultisini skorlar ya da skor almasını engelleyecek ama inhibitor kaybedildi.
Aatrox aldı.
Aa, Aatrox Urgot'u kesti abi.
Şimdi Aatrox skor almayı başarıyor ama daha önemli olan görevi Baron bitmeden almayı başaran taraf Doğuş Üniversitesi Aurora takibi sürdürecekler mi?
Ha, kesermiş. Item farkı çok. Ama yani kesermiş de değil aslında.
Bu arada
Oo!
O Wendelboe.
mükemmel oyun geldi Wendelboe'dan.
Yalnız.
Nice try.
Köfte.
Zoe'nin geri dönüşüne harika bir oyun geldi yalnız.
O Q ıskalamış.
Wendelboe'nun bu oyununu takip edemediler. Bir skor
Aha,
Thunderbolt düştü.
daha çıktı.
Aatrox
Şimdi
Aatrox öldü.
geliyor.
ışınlanlar gelecek. Yarı candan geldi yalnız.
Ultisi yok çünkü.
Ama
Starscreen geldiği gibi düştü.
Güzel T P.
Ultisi yok çünkü.
ultisi yok.
Ege hadi oğlum Ege.
Ne yapıyorsun?
Yarı can ultisi olmayan Aatrox.
Ayrıl. Ayrılamadı.
Gelince harika bir yem oldu orada Beyne. Kadim Ejderha'ya dönecekler, evet.
Minüte.
Gereksizmiş mesela. Burada H W A'nın yapması gereken şeyi söyleyeyim.
Onun bu oyununu takip oyun geldi.
Burada mesela Wendelboe bir play deniyor.
Bitmeden almayı başaran taraf Doğuş Üniversitesi Aurora takibi sürdürecekler mi?
Zoe buradan kaçıyor. üç tane <laughs> flash olacağı için burada.
Bu arada mükemmel oyun Geldi Wendelbo'dan.
Oo! Yalnız.
Bak kendi flash'ını harcamamış bile bakın.
Zoe'nin geri dönüşüne harika bir oyun geldi yalnız.
Yerdeki flashlarla kaçıyor.
Wendelbo'nun Poison taktiği
Thresh ölüyor mu? Bitti. Aatrox bottan pushlayacak abi. Aatrox botu ittirmeye devam edecek. Bu kuleyi de alacak.
Oo
ne kadar bir
Bitti.
düştü.
skor daha çıktı. Şimdi ışınlanlar gelecek.
Aatrox geliyor.
Yarı candan geldi yalnız.
Bitti yani.
Ama
Gerek yok bu fight'a.
Starscream geldiği gibi düştü.
Şimdi mesela Aatrox T P atıyor, ölüyor.
o ultisi yok.
Ultisi yok çünkü.
Ne yapsın?
Hiç yoktan yere.
Yarı can ultisi olmayan Aatrox. Gelince harika bir yem oldu orada Beyne.
İptal edilemiyor tabii ki.
Hadi ejderhaya dönecekler, evet şu anda başladı gibi görünüyor.
İptal edilmeme şeyi ayrı.
Yaz Korinki de içeri girdi. Rulet yine ultisini kullanmak zorunda kaldı. Bu ultisinin sınırlarında takılmaya devam ediyor Rulet bu arada. Düşmeyecek Freljord karşılaması ama o savaş nedense sadece beşe iki ilerledi çok uzun süre.
Oh. Aurora yardı orayı ya.
Şimdi Köfte içeri girdi.
Daha doğrusu Vlad yardı.
Starscream de içeride. Bir skor daha çıktı.
Oh, Vlad ne yapıyor oğlum?
Medley'i de almayı başaracaklar. Karşısında Joker canını kaybediyor. Fed'ini alabilirlerse Fed'inin koruyucu meleğini almayı başaracaklar.
Bak Aatrox'la Zoe yok ediyor Peda'nı.
Karşısında Joker canını kaybediyor. Fed'ini alabilirlerse Fed'inin koruyucu meleğini aktifleştirebildiler sadece.
Etmeseler bu fight kayıp. Ağır kayıp bu arada. Ama yine de kayıp bence.
Burada ultisi
Köfte.
Aha tutuyor mu?
aktifleşen Köfte. Yalnız bir
Oy.
Buraya düştü.
skor daha çıkardı Köfte. Köfte oynayacak mı orayı?
Oğlum Eva kazanıyor mu bir de burayı?
O noktada canını alabilecekler mi? Köfte'den bu arada sıçra kötü yere geldi.
Sıçrıyor.
Bir sıçra daha atacak. Yalnız orada tutmayan yetenekler.
Vurdu. Gol.
Köfte. Zoe tek başına maçı kazanmaya mı karar verdi? Ne yapıyorsun?
Köfte.
Bugün
Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor?
Ama burayı güzel oynamışlar. Bak bireysel açıdan güzel oynadıkları için kazanmışlar bunu.
Yavaş Köfte müthiş oynadı burayı.
Ne oluyor?
Vallahi.
İnanılmaz.
Müthiş oynadı burayı. Ama
Köfte mükemmel oynadı ama
A S Elremir. A S.
altı bin cana kadar indirmeyi başardılar. Şimdi yalnız Baron'u alacaklar gibi görünüyor.
çarpı var. Çarpı var Medli'nin.
Medley o çarpı
Giremedi.
Eyvah Baron da oğlum Eva bu maçı kazanıyor mu lan?
kullanabilecek kadar içeri girmedi. Yalnız burada savaş yine çıkmış. Starscream kötü pozisyonda, şimdi ultisini aktifleştirdi. Hayden ters tarafta kaldı yalnız. MyPleasure içeri girecek. Şimdi oraya Medley de geldi. Starscream'in başı dertte olabilir. Daha da önemlisi Eliwood ve Roulette.
Güzel Zhonya. Bayağı güzel Zhonya.
Şimdi yalnız ulti aktifleştirdi.
Urgot çekemedi onu.
Kindred Medley de geldi.
Bakın mesela Urgot'un bak.
Starscream'in ultisini aktifleştirdi.
Bakın. Bak.
Hayden ters tarafta kaldı yalnız.
Urgot ulti atıyor.
MyPleasure içeri girecek. Şimdi oraya Medley
Attı. Bir direkt R'ye basıyor. Bakın zincirler oluşmaya başladı. Zhonya geldi.
geldi.
O yüzden çekemeyecek.
Starscream'in başı dertte olabilir. Daha da önemlisi Eliwood ve Roulette.
Büyük hata Urgot tarafından.
Şimdi yalnız ulti aktifleştirdi.
Urgot burada Aatrox'u kesse bu fight dümdüz oluyor bu arada. Bak dümdüz oluyor direkt.
Kindred'dan arkada Fedin
Buraya giriyor Urgot, dümdüz oluyor bu fight. Burası öldü.
ölmeyecek.
Bitti.
Fedin ayakta, şimdi Fedin düştü.
Bakayım bir de Heva kazanıyordur Allah bilir bu fight'ı.
Savaş değişebilir. Şimdi
<laughs>
Wendelbo'nun başı geldi. Starscream'in başı dertte olabilir. Daha da önemlisi Eliwood ve Roulette. Şimdi yalnız ulti aktifleştirdi Kindred'dan. Arkada Fedin ölmeyecek. Fedin ayakta, şimdi Fedin düştü. Savaş değişebilir.
Köfte düştü.
Şimdi Wendelbo'nun başı dertte.
Ped'in burada kötü ölmüş de Ped'in yapacağı bir şey yok.
Medlin'in canı çok fazla ama karşısında dört kişi var.
Bu fight'ı Urgot tek başına taşırmış abi.
Starscream kovalamaya devam edecek.
Medli düştü.
Ha yo, G A'sı varmış Aatrox'un. Ben onu görmedim.
Oraya Medley de geldi. Starscream'in başı dertte olabilir.
Hmm.
Daha da önemlisi Eliwood ve Roulette.
G A varmış. Ben G A'yı görmedim.
Şimdi yalnız ulti aktifleştirdi Kindred'dan. Arkada Fedin ölmeyecek.
O kadar da ağır taşıyamazmış.
Fedin ayakta, şimdi Fedin düştü.
Vazgeçiyorum. O kadar da ağır taşıyamazmış.
Savaş değişebilir.
Köfte düştü.
Şimdi Wendelbo'nun başı dertte.
Koruyucu meleği var Aatrox. Öyle ağır taşıyamazmış.
Medlin'in canı çok fazla ama karşısında dört kişi var. Starscream kovalamaya devam edecek.
Medli düşecek.
Şimdi köfte yakalamaya çalışıyor. Köfte yakalayabilecek mi? Orada uyku baloncuğu tutmadı. Şimdi Evvel Gaming her şeyi bıraktı. İnhibitör almaya doğru gidecekler.
Alsana sıçrayı, alamıyor.
Yalnız devam ediyor.
Köfte! Köfte!
Köfte!
Köfte inanılmaz Johnny.
Köfte!
on beş saniye sonra Vayne gelecek ama ben ne biliyorum ki ilk Nexus kulesi düşecek. Şimdi Star Screen'i koru.
<laughs> Regarnur niye böyle diyor, ben ne biliyorum ki bak.
on beş saniye sonra Vayne gelecek ama ben ne biliyorum ki ilk Nexus
Ne alaka şimdi bu?
kulesi düşecek. Şimdi Star Screen'i koruyucu meleğe sokmayı başardılar.
My pleasure.
Korean Kid içeride köfteyi almak istiyor.
My pleasure.
Köfteye kızdı ama alamayacak.
Eyvah kazanmış bunu.
Maçı bitirecek H W A.
Maçın bitişini mi izliyoruz? H W A Gaming inanılmaz bir galibiyete imza atıyor burada.
İnanılmaz. İnanılmaz. <laughs>
İnanılmaz bir galibiyete imza atıyor.
Ha bitmez mi demiş?
Maç sonrası H W A Gaming ödül olarak köfte ekmek var Johnny.
Ha tamam. Pardon. Ben Regarnur'u sorgulamıyorum abi. Ne alaka, estağfurullah. Ben Kürşat'ı çok severim bu arada. Yanlış anlamayın şimdi siz de.
Ama Zoe'ye karşı
Oo, Zeitnot'un bir, bir Yasuo'su daha ha.
Berke yardım et Berke.
Oo, Sylas.
Ya.